Ha sen miydin Suzan?
Sinan iyi misin?
İyiyim.
Ya işten izin aldım deyince böyle biraz endişelendim hasta mısın diye. Tavuk suyuna çorba yaptım sana.
Çok iyi yaptın. Ben değil, benim oğlan hasta.
Çınar? Aa, nesi var?
Üşütmüş işte, Yasemin de bana bıraktı. Uyuyor. Efendim? Ne oldu? Olur mu canım öyle şey? Tamam siz dokunmayın. Dokunmayın, dokunmayın. Ben bakarım. Al işte.
Ne oldu Sinan?
Makine bozulmuş. Acil gitmem lazım benim şantiyeye.
Sinan ben bakarım çocuğa. Merak etme, daha önce çocuk büyüttüm ben. Ne yapılması gerektiğini iyi biliyorum. Hem bugün bir işim de yok.
Zaten Yasemin de açmıyor. Ne bileyim ya.
Canım bilmeyecek ne var bunda? Bak sıcak çorba da getirmiştim. Uyanınca içiririm. Gör bak akşam hiçbir şey kalmayacak.
Tamam o zaman. O zaman şey yapalım. Ben sana doktorun da numarasını mesaj atayım şimdi.
Tamam.
Yani umarım gerek kalmaz ama.
Merak etme, hemen seni ararım.
Çok iyisin. Ben kaçtım o zaman.
Tamam, kolay gelsin.
Sağ ol.
Ah, not almışsın. Seni aradım ama ulaşamadım. Telefonun kapalıydı.
Mesai saatinde telefon nasıl açık olsun? Çalışıyoruz herhalde. Oğlumu ne yaptın?
Salonda. Girsene.
Gireceğim zaten. Ayakkabılarımı çıkarmayacağım. Şiştiler çünkü. Ah aşkım benim. Nasıl oldun yavrum? Annem. Ateşin nasıl ha? Kuzum.
Suzan abla bana çorba yaptı. Masal okudu. Kağıtla oynadık.
Hı?
Çınar, nasıl pişti yapıyorduk?
İki kağıdı aynı atarsak pişti oluyor.
Sen benim çocuğuma kumar mı öğretiyorsun burada?
Ne alakası var canım?
Ne hakla? Bunun babası nerede? Çocuğa ben bakacağım dedi bana. Nereye gitti?
Yasemin şantiyeden aradılar, hemen çıkmam gerekiyor dedi. Yani...
Ah Allah bin kere razı olsun. İyi ki sokaklara bırakmamış da sana bırakmış.
Tamam da ben de müsaittim, ben ilgileneyim dedim. Ne var bunda?
Gel annem kalk. Kalk evimize gidelim. Al, al şirinlerini. Gel canım. Gel.
Çok teşekkür ederim Suzan abla.
Rica ederim.
Çınar Hakkı. Suzan teyzeni rahat bırak, sıkma onu. Teşekkür ettiğin ya bin kere çocuğum hadi.
Gel gelsene. Sakız gibi yapışma Suzan teyzene. Al terliklerini. Al annem. Hadi gidelim. Sinan gelirse bana bir uğrasın. Acil. Yürü.
Merhaba.
Merhaba.
Haber bırakmışsın Suzan'a.
Evet bıraktım.
Peki niye beni telefonla aramadın da Suzan'ı aracı gibi kullanıyorsun?
Sen peki niye çocuğumuzu büyütmek için Suzan'ı aracı yaptın?
Ha, şimdi anlaşıldı.
Ha, şimdi anlaşıldı değil mi?
Kızdın sen. İşim çıktı işim. Aradılar. Çıkmak zorundaydım. İlgilenirim deyince de bıraktım. Ne var bunda?
Ne demek ne var bunda? Telefon edemiyor musun bana? Ben anayım ya. Bana bir telefon edip bildiremiyor musun? Ne hakla benim çocuğuma Suzan bakıyor? Hasta hasta benim çocuğuma ne hakla bakıyor Suzan?
Arasam ne olacaktı ki? Niye bu kadar büyütüyorsun?
Ne biçim konuşuyorsun sen ya? Arasam ne olacaktı filan. Bak sana bir şey söyleyeceğim ben. Sen çocuğumu alıyorsun Suzan'la gezmelere götürüyorsun bilmem ne yok sirke gittik, bowling'e gittik bilmem. Tamam sesimi çıkarmıyorum. Medeniyet ya. Ama Suzan benim çocuğuma bakamaz. Nokta. Bitti.
Yarın izinliyim, ben bakarım.
Sen bakacaksın. Ben bakarım. Sen bakacaksın tabii.
Ah, bugün erken çıkmışsın Yasemin.
Çınar Hakkı burada mı yine?
Evet, ben sana mesaj attım ya.
Mesaj attın evet. Ama doğru olmamasını ümit ettim. Sinan bana dedi ki bugün ben oğluma kendim bakacağım. Niye burada benim oğlum?
Evet, niyeti öyleydi Yasemin ama adam izin alamadı, ne yapsın?
Tamam Allah aşkına. Zaten başım şişti çalışmaktan. Ayaklarımla gireceğim.
Biliyorum ayağın şiş.
Anneciğim. Çınar'a. Aşkım. Ha koş koş eve gidiyoruz. Gel anne.
Anne, Suzan teyze bana janjonlu sandviç yaptı. Sen de ister misin?
Yok annem yemeyeceğim. Ben sana daha alasını yaparım gel.
Ama biz daha Suzan teyzeyle mozaikli pasta yapacaktık.
Annem bizim evimizde çikolatalı kek var.
Top gibi olanlardan mı?
Aşkım işte ondan. Hadi gel.
Ama Suzan teyze onlar gerçek kek değil dedi.
Çınar'cığım, annenin sana sevgiyle yedirdiği her şey gerçektir.
Gel oğlum. Kalk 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 kalk. Son anda yırttın neyse. Yürü çocuğum.
Yasemin, Yasemin, bir dakika beni dinler misin? Ya biliyorum Çınar Hakkı bugün yine buraya geldiği için çok şaşırdın ama yani benim niyetim sadece sana iyilik yapmak. O kadar.
Oğlum sen bir git ben geliyorum.
Bak sana bir şey söyleyeceğim. Benim ihtiyacım olan tek şey herkesin sözünü tutması, anladın mı? Benim senin iyiliğine ihtiyacım yok ki. İstedim mi senden bir iyilik ben? Ben bu çocuk babasında kalacak diyorsam o babasında kalacak. Babası alıp onu sevgilisine kakalamayacak. Anladın mı?
Çok teşekkür ederim Suzan abla.
Hadi oğlum gidiyoruz. Aşkım, sarı prensim. Annen sana çift kaşarlı tost hazırladı. Anneciğim benim. Bunu da örteyim de üstüne. Dökme üstüne, tamam mı yavrum? Ben şimdi duş alacağım. Ah. Ay yavrum.
Ben Suzan teyzenin janjonlu sandviçinden istiyorum.
Ama aşkım benim. Ben janjonlu tost bilmiyorum ki. Kimseye söyleme ama tamam, aramızda kalsın. Hadi ye bakalım bunu güzelce.
Çok basit. Sadece janjon ve peynir gerekiyor. Bizde janjon var mı anne?
Çocuğumun damak tadını da ahlakını da bozdu bu kadın. Jambon neymiş ya? Annem, janjonumuz yok bizim bir tanecim.
Suzan abladan isteyelim.
Katiyen. Suzan abla neymiş zaten? O kadın var ya, annenden 10 yaş büyük. O yüzden teyze diyeceksin onu. De bakayım. Teyze.
Suzan teyze.
Hah, aferin. Ayrıca Çınar Hakkı'cığım burası geleneksel bir Türk evi. Bak bizim evde sucuk olur. Efendime söyleyeyim pastırma olur. Sosis bak o bile olur. Janjon ne ya? Janjon manjon yok bu evde. Böyle garip gureba şeyler. Hadi iç bakayım bunu. Bak bu hakiki %100 bizim kaşarımız. Çift kaşarlı hadi. Mis gibi mis.
Suzan abla, bana janjonlu sandviç yapar mısın?
Tabii ki yaparım. Yalnız senin buraya geldiğini annem biliyor mu Çınar? Hadi gel.
Anneciğim yedin mi? Çınar Hakkı. Anne. Oğlum. Ah. Çınar Hakkı! Oğlum neredesin ya? Allah Allah! Çınar Hakkı! Oğlum! Aa! Annem! Çınar Hakkı! Aa! Anneciğim neredesin? Çınar Hakkı! Aa! Çınar Hakkı! Çınar Hakkı!
Jambona gitti bu! Jambona mı gittin oğlum?
Nereye sakladın benim çocuğumu ha? Ne işi var benim oğlumun burada?
Canı jambonlu sandviç çekmiş. Ama bana annemin haberi var demişti.
Çınar Hakkı. Anneciğim hadi beni dışarıda bekle 5 dakika, ben bir şey konuşacağım. Tamam anneciğim, onu da al öyle çık dışarıya hadi. Git beni dışarıda bekle. Koş annem.
Bak kapıya geldi. Sandviç istedi. Ben de aç olduğunu düşündüm. Ne var bunda?
Ben doyuramıyor muyum çocuğumu ha? Doyuramıyor muyum?
Yasemin ben onu demek istemedim. Ya belki beni görmek istemiştir. Ya ne bileyim özlemiştir beni, olamaz mı?
Neyini özleyecek be senin? Benim çocuğum senin neyini özleyecek? He, ben senin planlarını çok iyi biliyorum. Çocuğa jambonlu sandviçler vermeler, bilmem neler, yok kurabiyeler. İşte çocuğa kumarhane hayatı, gece hayatı, evden kop kop gel, kop kop gel. Bana bak. O jambonun içinde büyü bile yapmış olabilirsin sen. Eşek dilimi var, domuz dilimi var. Ne yedirdin sen çocuğuma?
Ne diyorsun sen ya?
Ben senin planlarını çok iyi biliyorum. Ben çok iyi biliyorum bu planları. Sen kendini çocuğuma sevdireceksin, böyle cici anne gibi yanaşacaksın. Sonra Sinan seni daha çok sevecek, geleceksin tepemize oturacaksın. Herkesi kandırabilirsin, beni kandıramazsın ama, tamam mı?
Dur dur dur. Çok fazla ileri gittin. Ben sadece birlikte olduğum adamın çocuğuna sıcak davranmaya çalışıyorum. Bunun neresi kötü?
Kötü değil, şeytanca. Kızım sen melek yüzlü şeytansın, görmüyor muyum ben seni? Benim adım Yasemin Anday. Aç kulağını da iyi dinle beni. Bana bak. Çocuğum için sadece artık ana ev var, baba ev var. Ben bu kapıyı mühürlüyorum. Bu ev yok artık, bitti. Anladın mı? Hoşuna gitse de gitmese de yemekçi kadın.
Biz Sinan'la ciddi düşünüyoruz Yasemin'ciğim.
Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Evlenmeyi düşünüyoruz.
He? Neyin evlenmesi bu? Ne evlenmesi bu?
Yani Sinan üstü örtük olsa da bundan bahsetmeye başladı. Şimdi eğer evlenirsek doğal olarak Çınar Hakkı'yla daha da yakınlaşacağız. Sen de bunu kabul etmek zorunda kalacaksın. Hoşuna gitse de gitmese de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.